Reis polislik zor mu? Kanka yani severek yaparsan zor değil ya.
Yakala! Lan! Oğlum bu nasıl refleks lan?
Lan suyu direkt böyle açıp üstüme <laughs> attı sandım.
Bu nasıl polis amına koyayım? Üstüne bomba atsalar böyle mi yapacağım?
<laughs> At bakayım bir daha.
At bu el bombası mesela, yakaladım bak oraya bak.
Tamam. Evet.
Hayır oğlum dön, bilgisayara dön. Ben yakala yapacağım. Yakala! Hep ne oldu?
Ver.
Yedin lan ama hop hop yakalayamazsın.
Ee, hemen gördün mü? Hı.
Pat pat.
Gel lan buraya.
<laughs>
<laughs> Harbiden bu arada üstüme bomba attılar, niye tutmaya çalışayım amına?
Tutacaksın, yere atacaksın.
Tutacağım böyle elimde bum diye patlayacak.
Hayır oğlum, tutamazsan zaten öldün.
Kanka bak, dövüş için taktik mi istiyorsun? Hemen. İki taktik.
Hah.
Uygulamalı eğitim.
Aynen.
Gel.
Canım acırsa sikerim belanı.
Yok canın acımaz. Kalk ayağa.
Hı.
Adam geldi şimdi. Kısaca adam almanın yolları bak. En basit adam geldi. Soldan yavaşça gönder.
Buradan mı?
Heh, soldan yavaşça gönder. Tuttun şuradan bak. Aferin.
E nasıl tutacaksın hızlıyken?
Oğlum sen de ona göre hızlı oluyorsun işte. Biz ilk önce yavaş çalışıyorsun, ondan sonra hızlı çalışmaya başlıyorsun.
E tamam da adam mesela şöyle yapıyor Musab.
Hı hı.
İşte indir oğlum kolunu. İşte konuşuyor.
Ha bak işte şurada.
Dur bekle.
Şu seviyedeyken ben seni bu seviyeye yaklaştırmıyorum mesela. Sen bana geldin ya, benim eller sürekli şöyle.
Hayır oğlum. Bir dakika, Türkiye'de böyle bir kavga yok ki.
Konuşurken de böyle. Bende var.
Türkiye'de hiç böyle bende var mı?
Ha sen bende mi?
Türkiye'de nasıl olur kavga bak gel.
Kardeş hay...
Hayırdır kardeş? <laughs> Hayırdır hayır öyle böyle diklenirsin önce bir falan mesela yaptı tuttu ama çekti böyle büllüğü götürüyor.
Hayır kardeş kardeşlik dairesi. Ha. <laughs> Oğlum hayır, böyle bir dövüş.
Hani tuttu buradan aldı sırtına götürüyor.
<laughs> Böyle bir dövüş taktiği yok bak. Geldim mesela burada ben mesela adamlara söylüyorum. Uygul- <laughs> Uygularsın veya uygulamazsın. Bak geldin soldan çıkarttın.
Tamam.
Tuttun ya bunu. Bileğin bak. Gel siz de göstereyim.
Ha.
El açık. Bir tarafı şuradan, bir tarafı buradan. Kapıyı açsın gelsin, devam edeceğiz.
Devam ederiz birazdan. Yok hocam. Eyvallah, kolay gelsin. Dedi ki çöp var mı? Dedim ki yayın yapıyor, getiremem şimdi. <laughs>
Au.
Evet dur.
Attı.
Heh.
Attı. Abi bak istersen bunu yap bak. Buradan çıkart. Bak bunu buradan çıkarttın ya. Buradan elin gelirken böyle vurursan daha hızlı atarsın.
Ha.
Buradan gelirken buradan da destek alıyorsun ya, aşırı hızlı bir şey geliyor. Tepki geliyor.
Ha.
Ama bak istersen bunu savuşturursun.
E bunu yaptım, makası soktum boynuna.
E oradan dur ben bir makas alayım. <laughs> Veya aldım bunu, bununla ittim. Bunun burasıyla tuttun.
Ha.
Direkt yatırdın aşağı.
Amına koydum, yapma diyor, sikerim belanı.
<laughs> Yok o oğlum o şey fazla tepki değil bak sana.
Burnum kırılıyordu lan. Oğlum burnum çıtır etti gerizekalı.
<laughs> Özür dilerim, biraz el ağırlığı oluyor.
<laughs> Ben de salak herif. Burnum kanıyor bu arada.
Kanıyor mu?
Kanıyor evet.
Bahadır'ı egale ettik.
Amına koydum yavaş diyorum.
Kanıyor mu lan harbiden?
Evet.
Göster bakayım.
Oğlum çekiyorum şu an içeriye doğru.
Kaldır kafanı.
Geliyorum, sen devam et. Yavaş yap dedim hani gösteriyoruz buradan sana.
Yavaş, vallahi yavaş yaptım.
Oğlum Musab böyle çektin dizine kafa attım amına koyayım.
Allah çarpsın normalde bayılırdı.
Arkadaşlar hiçbir şekilde sert bir müdahale yapmadım.
Neyse, erkek olduğum için.
Hiçbir şekilde müdahale yapmadım. Bir de şu var. Bak harbiden bunu yavaş göstereceğim. Bunu aldın ya abi.
Seni şikayet edeceğim polise.
Bak bunu aldın ya abi.
Amına koyduğum.
Bak şu hareketi yavaş göstereyim. Bileğe büktün içeri doğru.
Polis saldırıyor.
Bak.
Polis şiddeti.
Bak bunu aldın ya. Adamın bileği için.
Bak yavaş yap oğlum, yavaş.
Tamam yavaş vallahi yavaş yapalım.
Musab'cığım bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Ha.
Şimdi canlı yayında gösterdiğin için böyle yapmana gerek yok. Şöyle yap bak.
Ha bak. Bu hiç bu bilek böyle ya. Sen bunu tuttun ya buradan abi. İçeriye büktüğün an bu adam zaten direkt sana doğru gelir. Senin hakimiyetin hakkında. Bak ne kadar güzel geliyor. Kayış gibi oluyor adam. Bitti. Bu kadar. Tek buydu. Diğerlerini de gösteririz ama biraz ortamın geniş olması lazım.
İyi misin?
Sana hayatın <laughs> sana hayatın gerçeklerini, gerçek erkek dövüşü gösterdim sana.
<laughs>
Ama tabi ha sokak dövüşü, sokakta dövüşüyorsanız bunların hiçbirine zamanınız olmuyor.
Seni sürdüreceğim lan seni. Seni sürdüreceğim. İlk görev yerini İstanbul diyordun ya. Belki. <laughs>
Doğuya doğru gönder beni. Giderim.
Of. Birazdan vuracağım dirseği, kaburgasını kıracağım oradan. Beklemediği bir anda.
Gel oğlum gel, bekleme. Bizim biz her anı bekleriz.
O, mu, o çok ya şey yaptı şerefsiz, gösterecek diye ben boşta duruyorum böyle hani karşı falan koymuyorum.
Sertte dursan da o fark etmez. Al benim bileğimi de bak, al benim bileği.
Ha, dur çekerim alırım. Hı.
Aynısını yap gösterdiğim hareketi.
Nasıl, böyle mi? Nasıl?
Şuradan bunu tuttum, buradan bunu tuttum. Şimdi ittir bana doğru. Bu bileğe karşı. Aa, şuraya doğru bastır la.
İşte canın acır diye bastırmıyorum.
Ya bastır bastır, sıkıntı yok.
Amına koydum. Biz burada gerçekten dövüşmediğimiz için.
Bastır. Ben de bastırmıyorum bak. Ben de bastırmıyorum. Bastır istediğin kadar.
Ee?
Bak sen niye böyle basıyorsun? Ben yere gelmem. Bu ne?
<laughs> Ne bileyim oğlum, nasıl bastırıyorum?
Böyle bastır <laughs> şeklim var. Ben bana doğru göster.
Ben niye bastırayım?
Bak.
Çekerim bıçağı, sokarım böğrüne.
Tamam işte bak şunu tuttun. Şunu tut.
<laughs> Ha?
Bak şu. Bak hiçbir şey yapamazsın. İki parmağımla seni aşağı alıyorum.
Aşağı mı Mustafa, salıyorum canım.
Ha.
Yukarıda da durursun, bileğin kırılır. İşte burada biz insanlara gösterdiğimiz için canı acımasın.
Ha.
Bak gösterdim, bitti.
Ha.
Bak gördün mü?
Ama yani ben orada biraz tamam fazla bir şey göstermiş olabilirim ama çok da fazla değildi.
Oğlum dizine kafa attım. Mustafa şöyle oldu bak.
Elimiz elimiz ağır kardeş, <laughs> ne yapalım?
Çıtıt. <laughs> Çıtıt.
Biraz elim ağır olabilir, doğru, özür dilerim.
Şimdi dövüş, gerçek dövüş zamanı o zaman.
Kusura bakma.
Seni urganla boğacağım <laughs> birazdan.
Gel.
Gel buraya.
<laughs>
<laughs> Abi burnun yamuldu. Yok lan, yok bir şey yok, iyi.
Abi dazlak yumruğunu koysana şuna. O ne lan?
Boşanıyoruz Musab, bitti bu kadar. Sen artık benim kardeşim değilsin. Siktir git dışarıda yat, hadi yürü.
Sütümü helal etmem.
<laughs> Aa, ne yapacağız acaba?
Aa.
<clears throat> Tek yumrukta Allah'ına kavuştururum. Zor <laughs> yani ama tabii sen bilirsin.
Zor. <laughs> Bak en son en son dün işte türkü artistlik yapıyordu.
<laughs> He.
Bir güreştik. Türkü de bir doksan beş adam yani.
Amına bir şey söyleyeceğim size. Amına koyduklarım. Biriniz dört beş yıllık arkadaşım. Biriniz yirmi yıllık kardeşim. Toplantıya gittik dün, tamam mı? iki üç dört saatlik işim var ya. Toplantıya gideceğim. İşimiz gücümüz var. Bitiririz, geri geleceğim. Evde bıraktım gittim toplantıya. Eşyaları çekmişler kenarlara. Evde güreşmişler.
Bir de bunu videoya çekmişler.
Ama oğlum bizim bizim şeyimiz üç dakika sürdü.
Alttan komşu gelse uğraş. Bir eşya kırsa bir uğraş.
Güreşimiz zaten Türk'ü üç dakikada.
<laughs>
Paket.
Salak paket diyor. Çakal.
E işte böyle en son artistlik yapan adamların hali böyle oluyor.
Ah.
Tam göğüsle karnın birleştiği yere sağlam bir tane vur, gerisini halledersin.
Amına koyayım, burnum akıyor hala.
Sen oğlum işte burnunu açtım, daha ne istiyorsun?
Güreşmeyi bilen polis mi oldu lan? Güreşmeyi bilmiyor zaten.
Kalıbım var.
İtlik yapıyor. Erkekler neden daha erken ölür? <laughs> Gerçekten bu yüzden, bu yüzden işte amına koyayım.
Kanka sence? Bu yüzden işte.
Evi bırakınca güreş yaparsan ölür abi.